Merhaba, bugün Sırbistan'dayız. Tuna ve Sava Nehri'nin birleştiği noktadayız. Burası ise Sokulu Mehmet Paşa tarafından yaptırılan Gümrük Kapısı ya da Defterdarlık Kapısı'dır. Şu an arkamda gördüğünüz ada bir dönem Avusturya Macaristan Krallığı yönetiminde bulunmuştur. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz toplar ve tanklar Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmış savaş araçlarıdır. Şu an arkamda görmüş olduklarınız da İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış savaş aletleridir. Bu kalenin yapımında mamut kalıntıları bulunduğu için buraya bir dinozor parkı yapılmıştır. Şu an Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki sönmeyen ateşin yanındayız. Burası Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalmış tarihi bir bedestendir. İçinde toplamda altmış altı tane dükkan vardır. Bugün de Bosna Hersek'in Mostar şehrindeyiz. A-, hemen arkamda görmüş olduğunuz yapı ünlü Mostar Köprüsü'dür. Bu köprü bin beş yüz altmış altı yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından yapılmıştır. Şu an Mostar Köprüsü'nün üzerindeyiz. Köprü gerçekten çok Şu an Bosna Hersek'te Poçitel Kulesi'nin üzerindeyiz. Şimdi ise Poçitel Kulesi'nin karşısındaki Poçitel Kalesi'ndeyiz. Anlayacağınız üzere burası büyük bir antik şehir. Gerçekten de güzel bir antik şehir. Şu an Karadağ Kotor'daki Saat Kulesi'nin önündeyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz saray Pima ailesi tarafından on yedinci yüzyılda yaptırılmıştır. Günümüzde ise ismi bilinmeyen bir avukat burayı satın almıştır. Bu kilise bu bölgedeki Hristiyanlığın yayılmasının başladığı ilk yerdir. Hemen yanında görmüş olduğunuz minyatür, içinde gezdiğimiz Kotor şehrinin minyatürüdür.
Evet, Balkan Turu birinci bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeni atarsanız da çok sevinirim.